Merhaba değerli müşterilerimiz. Bugün sizlere hızlı bir şekilde yatırım altınlarından bahsedeceğim. Öncelikle bu yatırım altınlarını 3 farklı grup altında değerlendirebiliriz. Birinci grubumuz sarrafiye, ikinci grubumuz gram altınlar, üçüncü grubumuz bilezikler. Sarrafiye'de çeyrek altın ve katlarından başlayabiliriz. Çeyrek altın 1 gram 75 santim 22 ayardır. Bunun bir büyüğü yarım altın, iki katıdır çeyrek altının. Bunların bir büyüğü de 4 çeyrekten oluşan tam altındır. Ata liramız vardır. Cumhuriyet atı olarak geçer. Bu altınımız da 7 gram 20 santimdir. Daha sonra bu ata cumhuriyetimizin 5 katı olan ata beşli vardır. 36 gramdır. Reşat altınımız vardır. 7 gram 20 santim, 7.20 gram 22 ayardır. Reşat beşlimiz vardır. 36 gramdır. Gram altınlarımızdan devam edelim. Bunlar da kendi içinde ikiye ayrılmaktadır. 22 ayar ve 24 ayar olmak üzere. 22 ayarlar 0.25, 0.50 ve 1 gramdır. 24 ayarlarımız ise yine bunun için 0.25, 0.50, 1 gram olarak başlar ama 24 ayar 1 gram, 5 gram, 10 gram, 20 gram, 50 gram ve 100 gramlık külçeler halinde daha sonra 1 kiloluk külçeler halinde devam etmektedir. Bunlar da yatırım için tercih edilmektedir. Üçüncü grubumuzda ise bilezikler yer almaktadır. Bunlar da işçiliksiz yatırım altınıdır. 22 ayardır. Herhangi bir işçiliği yoktur. Burma bilezik olsun, CNC, düz modeller, ajda bilezik, simli bilezik, bunların hepsi işçiliksizdir. Yatırım altını olarak değerlendirebiliriz. 22 ayardır.